Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hikayemizi devam ediyoruz. Hadi gelin e, eve.
Tamam. Nerede bu ev?
Eve ev alacağız işte, gelin.
Bizim evimiz yok ki. Oo, beş yüz kişi olduk burada. Bence
Eve. Hadi. Herkes benim arabaya. Hadi. Hadi Emir bir de. Hadi sen de gel Mert.
geldim ben, oturdum.
Öbürleri de gelsin mi yoksa bekleyelim mi?
Valla bekleyelim ya. Kalabalık güzeldik. Çok eğleniyorduk.
Gidelim diyor. İn.
Şunu da al.
Şurada bin. Okulun içine gireceğim arabayla. Müdür inşallah bir şey demez.
Hadi gidelim.
Tamam gidelim. Zaten Emir'le gidelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada bizden oynamak istiyorsanız kullanıcı adlarımız Asya Pro otuz dört otuz beş on iki, babamın ay Mert'in ismi de, biz öyle bir hikaye çekmiştik, kaldı orada. Mert'in ismi de hmm, neydi? Sen Asya Mert'ti.
Olabilir. Burası iyi mi?
Evet burası iyi. Ben alıyorum bir tane.
Tamam, al hadi burayı.
Ev ne alsam?
Evet, Asya'nın ismi de çıktı burada. Asya Pro otuz dört otuz beş ekleyebilirsiniz burada.
Evet buradan bakarım.
E peki ev nerede?
Alıyorum şimdi, işte seçmem gerekiyor. Hmm, ne alsam ki? Bunu alayım. Bu daha güzel. Hem bahçeli de, ben bunu beğeniyorum. <laughs>
Tamam. Burada en sevdiğim şey böyle evin yavaş yavaş oluşması.
Evet çok güzel oluyor.
Evet. Bu evin girişi nerede?
Burası.
Oo, çok güzel evmiş ya.
Ay çok güzel.
Hı.
Hadi eve gidelim. Bakayım burada kaç kişi yatıyor? Bir tane. Bakayım burada iki, üç, dört. Oo bayağı kişi de yatabiliyormuş. Nerede o? Emir nerede?
Yatağın içinde kayboldu.
Yatağın içine ay yatıyor ya.
<laughs> Bak tekmeleyince ortaya çıktı.
<laughs> Hadi hadi. Ben bir de burada kasa var.
Allah, aşağı düştüm. Bu şey yanıyordu değil mi?
Kasa ya dikkat. Kasaya dikkat yazdım. Çünkü
Bunları sen mi çalıştırabiliyorsun senin evin diye?
evet.
Şu ateşi yakar mısın? Çok soğudu hava.
Ama ateşi yakınca hava şey oluyor, ev yanıyor.
Aa.
Evet, o zaman yangın söndürücü hazırda olması gerek.
Tamam hadi sen yak, ben merak ettim yanıyor mu gerçekten.
Yani yanıyor aslında. Büyük ihtimalle yanıyordur. Videoda mıyız?
Arkadaşlar bu arada onlar bizi duymuyor. O yüzden soruyorlar bize. Oley çok mutlu. Hmm. İnşallah ev yanmaz Mert, bak sen üşüyorsun diye açtık da. Ay ben şu yangın söndürücüyü şu üst tarafa like atın diye. Evet arkadaşlar like atın. Evet. Evet arkadaşlar like atmayı unutmayın. Vallahi like atarsanız korona falan olmazsınız arkadaşlar. Korona neymiş ki?
<laughs> Like atanlar korona mı olmuyormuş?
<laughs> Evet.
Aa, ben sana çok like atacağım o zaman.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ay. Aa bak şu atlı kız halen burada.
Mert. Evet arkadaşlar oyuna girmeden önce kız hala buradaydı. Baba sen... Ay, Mert sen de bir al, dilime takıldı o şey.
Hey merhaba, merhaba.
Mert.
Oo ne kadar güzel bir ev aldın. Hadi evine girelim.
<laughs> Mert evine giriyoruz. Hadi soygun.
Soygun mu? Sen neredesin? Elma buldum Asya.
Soygun. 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 Bomba al, bomba al, kasasından para alacağım ben. Para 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 para.
Kasa nerede?
Bara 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 para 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 para. Ee, bunun bakacaksın her yerde, ne bileyim ben.
Gerçekten bir kasa mı var?
Evet evlerin hepsinde kasa var. Bizim evde de var.
Ciddi mi söylüyorsun?
Ama bombayla ben patlatacağım, dikkat edin.
Gerçekten mi?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapmıyorum.
Hadi ya. Çok merak ettim ya.
O kasayı bulacağım. Nerede o kasa? Soygun dedik, girdik de içeri. Kız inşallah bir şey yapmaz bize.
Kız bizi patlatmasın soygun diye.
Kız evde bizi kilitlemesin. Heh baba burada burada.
Kız evi terk etti.
Burada. Kasa. Burada kasa.
Hani?
Ben, ben yazdım bak.
Aa evin içinde hapis kaldık biz arkadaşlar.
Evet işte resept atmamız gerek.
Sen neredesin?
Kız bizi hapsetti.
Eve mi hapsetti?
Evet.
Oo çok güzel ya. Heyecanlı oldu şimdi. Evden kaçmamız lazım. Patlat şu evi.
Kaçmam patlatmayacağım. Kasayı patlatacağım.
Hani?
Kasa burada, gel.
Geldim evet.
Patlatıyoruz. Patla, patlasana ben. Baba şu bomba koyulmuyor nedense.
Aa burada kal. Diyor. Bak elinde paralar var Emir'in.
Evet. Baba sen benim elimdeki bombayı şu çanta yerinden alıyorsun. Benim biraz internetim yavaş. Heh, geldi.
Hı.
Burada. Aldın mı?
Emir patlatacak galiba.
Pat ya baba kasayı aldın mı?
Buluyor musun? Heh, bu bak.
Bu mu?
Hı hı. Gel canım, tıkla şimdi. Kasanın dibine gidip.
Tamam.
Şuna bas. Kasa patlıyor. Dikkat dikkat dikkat.
İçinde kalırsak ne olur?
İçinde kalamayız yani.
Aa, patladı.
Paraları al kaç.
Aldım.
Paraları al kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç.
Aa, he- heyecan yaptım vallahi, kayboldum evin içinde.
Kaçamayız ki.
Tamam, kaçıyoruz.
Kaçamıyoruz. Kaçamıyoruz. Evet, kaçamıyoruz.
Ben şu kapıyı bir patlatayım.
Kaldı. Ben bugün
Patlatıyorum kapıyı.
ona benzer
Bam.
değil mi?
<laughs> Olmadı.
Patlamadı değil mi? Kaldık ya zaman. Olam olamaz.
Kız bizi, atlı kız hapsetti gitti ya. Böyle bir şey yok ya.
Merdiven falan alın, bir şey yapın ya. Olamaz. <laughs> Aa! İmdat yazacağım. İmdat!
Bu neymiş?
İmdat!
Aa, şunu çözünce
Olamaz. Ne diyor? Evim yanıyor benim şu an diyor. Ol, hayır diyorum, yanmasın benim evim. İstemem ben.
bak şurada bir şey var Asya. Acil durum çıkışı gibi bir şey mi bu?
Yok orası e, bura mı?
Şu bak.
O bebek eşyası ister misiniz diye.
Hmm.
Baba ben garaja bakıyorum. Garajın kapısı
Aa, kız dışarıda bizden dalga geçiyor. Camı ne diyor?
ne diyor?
Camı kırın diyor.
Ol ol muyor.
Oo, camı kırmamız lazım. Cam kırıcı bir şey bulmamız lazım Asya.
Ya olmuyor ya. Çıldırtacak bizi ya. Ben merdivenden deneyeceğim.
Bu ne? Bak burada bir şey var. Şundan alabilirsem. Ben şimdi doldu bu.
O doktor şey
Oh yeah.
kötü oldu bu. Kanki, kankim gidiyor, kankim ölüyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Video gelecek. Devamı.